Yani Roblox'ta katilcilik oynayacağız galiba. İsmini bilmiyorum. Bu oyuna gireceğiz işte yani yanımda Elif var, Hüseyin var ve Eda ablam var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım, acaba bu tur katil olabilecek miyiz?
Hüseyin neden
Ne oldu, ne oldu Elif? Heh, ne oldu?
Hüseyin neden konuşmadı? Merhaba diye. Bu arada.
Ne bileyim. Neyse.
Ben de merhaba demedim ki. Aa, çok korktum beni görecek diye.
Aha işte bu Eda ablam. Şu Eda ablam izliyorsunuz işte. Görüyorsunuz ne kadar tipsiz.
Selam.
Beni göstermeyecek misin hangisi olduğunu?
Göstermeyeceğim. İşte tur başlıyordu. Oyundan çıktım ben, kamerayı hazırladım işte onları yaparken.
Merhaba arkadaşlar, ben şu gözlüklüyüm.
Evet, onu hiç görmeyin, anladınız mı?
Gözlüklüyüm.
O hiçbir şey yaramıyor.
Ben kaçar herhalde bye.
Oyun başlayınca videoya devam ederiz. Evet, oyun başlıyor arkadaşlar. Şimdi Eda abla, acaba kim katil olur?
Başlamadım. Oynadım, görevime.
Bir saniye Eda abla, bana bak.
Tam
Acaba kim katil olur?
Bence başkası olur diyorum.
bence Kaan olur.
Bence de ben olurum. Bayağı oyun oynadık. Yemin ederim hiç ben katil olmadım. Ya ben şanssız mıyım ya bu oyunda?
Videoyu durdurdun mu?
Yo, şu an devam ediyor.
Tamam. Videoyu durdur.
Niye?
Kere sen katil oldun ya sen.
Durdur. Sana bir şey diyeceğim. Böylesin. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böylesin.
<laughs> Başladı video, başladı. Şimdi başladı.
Oğlum ya. Ben sana kalabalık dedim.
Şimdi daha yeni başladı. Heh.
Ya tamam.
Evet. Eda abla, kim katil olur? He? Kim katil olur?
Bir saniye bakacağım.
İyi? İyi? Woo!
Çoban oluyorum.
Arkadaşlar ben de
Ya bu ne şans Eda abla, bu ne şans.
Aha, ablam oldu.
Bak görüyorsunuz işte, tipsiz.
Hadi bakalım.
Tipsiz.
Deme takalım. Arabaya bindik. Yürü bakalım.
Elif bak telif yiyeceğim yemin ederim.
Bir şey değil mi? Benim karakterim Among Us'tu gibi.
Eda abla, sana bir şey söyleyeceğim. Telif nasıl yenilir? Elif'in söylediği şarkıdan telif yer miyim?
Ne?
Elif'in söylediği şarkıdan telif yer miyim?
Bilmem.
Bu yüzden şarkı yok. Bu kanalda şarkı söylemek yok. Yoksa Elif'le bir daha video çekmeyeceğim.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ve
Ya siz neredesiniz ya? Ben sizi bekliyorum.
Göremiyorum ben. İkinci olarak seni gördüm. Pikachu.
<laughs>
Seçtim Pikachu.
Allah, canavar buradaymış.
Videoyu durdur, sana bir şey diyeceğim.
Can. Hayır, videoyu falan durdurmam. Bu heyecanda videoyu durdurursam.
O zaman şöyle diyeyim. Sen senin YouTube, sen YouTube'sun ya. Ben senin YouTube'una hiç abone olmuyorum. Bu arada sen arkadaşlarından para istiyor musun?
Yo. Niye isteyeyim?
Niye istesin ki? Bunu eğlencesine bu videoyu çekiyor. Bugün anne koyduk sabah.
Arkadaşlar bu kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Evet, bunları yapın yoksa bu arkamda gördüğünüz Legendary bıçakla sizi öldürürüm he, ona göre. Legendary. <laughs> Ya katil nerede ya? Az önce aksiyona giriyorduk. Ne oluyordu? İşte şu. Nerede?
Eda abla beni öldürme işte ya.
Ama hepimizle eşit olmam lazım hele. Sanki seni görmedim. Pikachu!
<laughs> Ya var ya.
Beni öldüremedin Eda abla.
Az önce görünmez mi oldu?
Pikachu kaçma!
Eda abla beni öldüremedin ben.
Allah! Eda hayır, hayır.
Bunlara bak ya.
<laughs> Hayır. Uy çıktım. Uy çıktım.
Aa, şunu kimse kurtarmasın Allah aşkına ya. Seni seçtim Pikachu.
<laughs> Hayır yapma. Ya hayır. Hayır yapma. Yapma yapma yapma. Eda abla bak küserim, bak küserim. Küserim, video kaydını almam Eda abla. Bu.
Tuvaletine gidiyorsun.
Hüseyin beni kurtar.
Hayır.
Allah aşkına Hüseyin.
Tuvaletine girdiği için.
Pat.
Bebek tuvaletine girmişsin.
Kaç kaç kaç. Eda abla gelme. Gelme Eda abla.
Benim
Gelme. Gelme. Bu arada yedi.
Kaan sana bir şey diyebilir miyim?
çok ben size.
Ne?
Bak şu kıza sinirim bozuldu ya.
Bebek tuvaletine girmişsin.
Neden?
Sen bebek tuvaletine girmişsin.
Ne yapayım Elif ya, Allah Allah.
Burada kim var? Ben nerede gördüm?
Bir de bir haftadır niye video atmadığımı sorgulama. Sadece like at.
Like at.
<laughs>
Bak like atmazsan çok kötü olur bak.
Arkadaşlar siz kaç yaşındasınız? Ben 5 yaşındayım.
Evet bunu söylediğim için çok özür dileriz Elif.
Geliyor.
Şu an.
Ay! Ya Eda abla bırak ya. Sen bu oyunu bırak ya.
Ya.
Part 3, 2, 1, ne?
Allah.
Öldü.
Ya öldüm ya. Bu ne? Bir şey yapmadınız ya.
Sana bir şey diyebilir miyim? Bu sefer Kan. Kan. Kan 3, 2, 1. Ne? Yeni bölümlerde bu akşam Kanal 7'de.
Evet Elif reklamımızı da yaptı. <laughs>
Birincisi Elif'in dediğinden hiçbir şey anlamadım. İkincisi ise yine hiçbir şey anlamadım Elif'in dediğinden.
Eda abla, Eda abla, Eda abla şu Elif'i aramalardan kapatabilir misin? Onu aramayalım. Elif yoksa telif yedirtecek. Eda sana söyleyeyim, Elif bize telif yedirtecek. Elif! Eda sana söyleyeyim, şu Elif'i banlayalım ya da atalım şu aramadan. Neden? Eda abla.
Videoda söylenilmez değil mi?
Söylenilir. Elif'i ya banlayacağız ya da aramalardan atacağız. Ya sussun ya, telif attıracak yani.
Kaan ben kazandım. Kaan ben kazandım.
Ne yapayım?
Yemin et.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Efe çok yazık ya. Şey diyemiyor.
Ne yapayım?
<laughs> Ama ben de diyemiyorum. Ne yapayım?
<laughs> Ne yapayım dedim.
Sana bir şey diyecek. Aa, o da çok kötü bir şey. Senin yaşına da uygun değil.
Ne?
Boş ver.
Tamam arkadaşlar. Evet, onu boş veriyormuşuz.
Aha Elif öldü.
Aha. <laughs> Ay. Ay sen katil.
Görüyorsun.
Ay sen katil misin? Ay sen. Ay sen katil misin? Ay sen.
Olduğu için havalanıyor. Bunu inşallah fark etmişsinizdir.
Kamera bozuldu da ama ilk defa ben alıyorum. Peki ben neden böyleyim?
Sen çünkü seçmişsin o karakterini demek ki. Ya siz neredesiniz? Ben bu haritada hiç kimseyi bulamıyorum. Gerçekten.
Ben Elif'i buldum ama Kaan'ı öldürüyorum.
Bu haritada ben hiçbir şey anlamıyorum gerçekten. Ben şu aşağı gideyim, belki burada insan vardır.
Elif git.
Eda abla seni buldum.
Neredeydim? Ben beni
Hüseyin kaç. Hüseyin kaç.
Bak Elif'e ölmeyeceğim. İnadına ölmeyeceğim Elif'e.
Ben de yukarıdan Elif'i izleyeyim. Aha. Ne oluyor ya burada?
Bir de yalandan şey demem var. Yukarıda bari izleyeyim. Aha ne oluyor ya?
Hayır, gerçekten yukarıda izliyorum ya.
Kendi oynayacağım yapamam.
İnanmazsan inanma. Ben geliyorum aşağı.
Tamam inanıyorum inanıyorum. Aynen.
Allah, Elif orada. Hüseyin oraya hiç girme bence. Hiç girme, ölürsün.
Ne oluyor kız?
Yanlışlıkla girdim. İnşallah Elif beni fark etmez.
Aha.
Aha da yandık. Aha da yandık. Aha da yandık.
Ben yanmadım.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Elif şu an beni öldürmeye geliyor arkadaşlar ama öldüremeyecek.
Kurtulduk kurtulduk kurtulduk. Kaç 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 kaç. İnşallah beni takip etmiyordur ya. Kaybederim yoksa. Lan Elif.
Elif beni öldürmeye çalışıyor ama öldüremeyecek.
Eda abla Elif'e fake attım yemin ederim. O ne biçim fake diyor.
Ben Elif'e 1000 kere fake attım.
<laughs> Ya Elif bu kadar da noob olmaz ya.
Ha! Hadi be ne güzel gidiyordum. Aa kurtulduk.
<laughs>
Nasıl ölüyor?
Öldüysen Elif yani oyun direkt bitmesi gerekiyordu.
Aynen. Kaan neredesin? Oha altın var lan.
Altın Eda abla bayağı pahalı.
Aynen altın.
Eda abla onu bozdurduğumuzda bayağı para veriyor. Al al. Çünkü ben bir kere almıştım ya. Biliyorum.
Kesin Elif bizi kandırıyor.
Elif bizi kan... Aha Eda abla ben de buldum, tamam mı? Eda.
Ya beni kurtarmayın. Hiç yanımda yani sayılmaz. Adam da öldü al. Ne güzel.
Eda abla geleyim iyileştireyim mi?
Geliyor. Lan bir dakika kalmıştı lan. Hadi be.
Lan Hüseyin buraya gel bak burayım. Buradayım gel gel. Aa ölmüş Hüseyin.
Hadi be. Böyle bir şey olamaz. Herkes ölüyor gene.
Kaç. Hayır.
Kaan Yakan sandım ya.
Ya birisi beni kurtarsın. Ya yemin ederim birisi beni kurtarsın ya. Öleceğim.
Tamam, tamam da benim son canım ya.
Öğretmenim ölmem zaten ama.
Bir Aha.
Eda abla bak. Allah aşkına beni kurtar. Bak zıplaya zıplaya beni kurtarabilirsin. Bak. Görüyorsunuz işte. Yani hiç saygı yok. Hiç. Adalet yok, adalet.
Hiç saygı yok. Seni şu anda kurtarmaya geliyorum.
Yavaş yavaş kurtar Eda abla.
Hadi be.
Elif. Bak Eda ablayı yakalamazsan sana iyi Robux.
Elif bak, izin verirsen sana Robux alacakmış Kaan. Elif gidiyor. Yürek görüyor musun?
Bana senin yavaşlarını yapmışsın.
Eda
Robux atacağım. Atmıyorum Elif. Sen bilirsin, atmıyorum. 9 Robux verdi, onu da atardım.
Gördün mü Kaan? Bak yürek işte yürek.
Yürek de o ne biçim yürek? <laughs>
Yürek rahat etmiyor.
O ne biçim bir şey ya?
Ben de bilmiyorum.
Öldür Kaan öldür.
Eda abla bugünün son maçı.
Yanıma dedim. O
Öldün mü?
Eda abla bugünün son maçı, anladın mı? Bu çok değerli bir maç. Bunu kazanmamız gerek.
Bir de sen şey olur musun?
ve direkt öldüreceğim ben.
Sizi var ya çat çat çat.
Şimdi şunu göster. Şu rakamı göster.
Öldüreceğim ben. Çünkü hedef Kaan'ı öldürdü.
Şu.
Video yemin ederim bayağı uzadı.
Kaan seyirciler Allah aşkına. Ya hadi be gittim.
Eda abla.
Şu rakamı göster. Şuradaki kızın. Burada yok bu değil. Bu. Mor saçlı olanın. Zıplıyor ya.
Arkadaşlar kanalıma
31. Aa Brawl Stars'taki en önemli sayı.
Kaan'ı öldüreceğim. Yes, go baby.
Eda abla 31 diyorsun ya. 31. <laughs> Brawl Stars'ın en önemli sayısı 31.
<laughs> Ben de seyircileri soralım evet.
Hayır, bana en önemli sayısı 100.
Yo, Brawl Stars'ın en önemli sayısı 31. Hadi bir ben katil olayım ya. Bir katil olmayan ben oldum.
Bilmiyorum Kaan 31'in anlama geldiğini biliyor.
Oha!
Aa, Kaan oldu bak, Kaan oldu dedim. Acaba nasıl Kaan oldu?
Siz bittiniz. Siz bittiniz.
Kaan acaba nasıl şey oldu?
Siz bittiniz.
Sen bittin Kaan.
Acaba nasıl katil oldu?
Sen bittin benim oğlum.
Bir de daha da size Chucky olmanın tavsiyelerini söyleyeyim. Chucky çok hızlı gidiyor.
Doğru olmuş ya.
Daha size söyleyeyim, karakteriniz Chucky olsun. Çünkü Chucky çok hızlı gidiyor. Çok hızlı yürüyor.
Ya bir kere de ya katil olsa.
Çok güzel.
Kaan! Kaan var ya senin işin bitti.
Birazdan hepimiz işi çakamadım.
Ben her yerde saklanırım.
Gel lan buraya Hüseyin. Hüseyin'i kurtaramazsınız. Hop. Pat.
Oo, Kaan ve ben neredeyim?
Pat.
Eyvah istemeyeceğim.
Pat. Pat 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 pat.
Acil.
Evet, ben buradayım.
Pat gel buraya. Gel buraya. Pat. Yapıştır. Hüseyin senin son canın kaldı.
Aa, ekran çok karanlık. Hayır. Hayır.
Pat. Ölmedi. Ha, öldü.
Çok iyiyim şu anda.
Arkadaşım katil.
Gitti. Aa, çok kırmızılaştı. Kaan gitsene.
Öl bakayım. Sen kimsin? Elif. Yürü.
Elif'in bağırışı yardım edin.
<laughs> Pat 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 pat. Pow pow.
Ben kurtuldum.
Sen kimsin?
Keşke kurtarmasalardı dermişim.
Eda değil bu.
Ay inanamıyorum ya. Kaan çok
Selamünaleyküm kardeş.
Neredesiniz ya?
iyiyim kardeş.
Kardeşler, kardeşler, kardeşler. Pa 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 pa.
Ben bir sürü şey
Vallahi.
hiç söylemiyorum.
Elif gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Öl bakayım.
Kaan biraz kaldı.
Ya bu round kazanırdım. Ya hepiniz nereye kaçıyorsunuz?
Kaan şu anda hiç
Yemin et.
Birisini öldürdü. Kimi öldürdü? İyileştirdim kız seni. İyileştirdim. Ölmene izin vermedim kız.
Onu öldürdü.
Kızı kurtardı. Eyvah, ben öldüm. Yandım.
Vay delikanlı gönlüm vay.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çünkü ben yanıp kül oldum. Kaan beni öldürdü. Kamerada gördünüz siz. Kaan çok iğrenç bir şey yaptı. Kaan çok kötü birisi. Yeni bölümlerde bu akşam yazın.
Bu akşam mı? Zaten akşamındayız Elif. Bari yarın akşam da ya da öbür gün ya da bir ay sonra.
Hayır. Geliyorum Eda abla. Ya Eda abla bu turluk yapsan. Bu turluk bak bu turluk. Ya siz var ya. <laughs> Neyse bayağı iyi oynadım değil mi ya? Birisini yatırdım ondan sonra şok şok şok.
Ben oynamayacağım bu arada. Dedemin telefonundan oynayacağım.
İyi oynadım değil mi Eda abla?
Tabletimin şarjı az.
Eda abla bütün herkes yanıma gelsin. Bu son turdu. Ya da bir tur daha yapsak mı ya?
Yarın bana mı sordun?
Bayanlar ve gençler bir tur daha yapalım mı?
Ha? Bence bir tur.
Ben dedemin telefonundan sizden gireceğim.
Eda abla bence bir tur daha yapalım ya. Bu şey olmadı ya. Bir tur daha yapalım bir tur. Bir tur daha yapalım.
Tamam.
Eda abla.
Tamam mı? Bağırmayalım.
Ben dedemin telefonundan oynayacağım.
Ne yapayım Elif? Ne yapayım?
Bir şey diyeyim mi?
Tamam mı?
Ay Kaan.
Ne?
Yani <laughs> aa Kaan sen aynı leveliz. Sen benden öndeydin ama azıcık sana yetiştim, görüyor musun? Eda ablan çok fantastik.
Hadi bakalım bu son turda bakalım.
Arkadaşlar çok kötü bir şey yaptı Tuvalete gidip gelecek biraz sonra galiba.
Aha!
Tamam mı?
Bu son turda kimse kat. Valla bu son turu sizsiz yaparım he. Elif kaşınma. Sensiz yaparım bu son turu. Evet, ilk önce bunu aldık. Bakalım katil bizi yakalayacak mı? Eda abla, bu turu kaybeder miyiz?
Kaybederiz tabii ki de.
Tabii ki de bizim en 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 yaptığımız şey. En sık yaptığımız şey.
Hüseyin merhaba. Merhaba.
Ya bunlar nerede ya?
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Selam. Selam Kaan.
Selamünaleyküm kardeş.
Ne yapıyorsun?
Aleyküm selam.
Öyle çıkamıyoruz değil mi? Buradan böyle çıkacağız.
Nereden nereye çıkacağım?
Çadırlara saklanmamız lazım.
Nereden nereye çıkıyoruz Eda abla, sen ne yaptın?
Çadırının içinden geçebiliyoruz.
Ya ben
Gel. Geliyorum Elif. Gel şuraya şuraya şuraya. Vazgeçtim. Buraya dolaba saklanalım buranın.
Evet, bu son tur acaba ne olacak? Ben bu haritayı hiç sevmiyorum ya. Sıkıcı bu harita.
Dolaba girme, o zaman ben bu dolaba gireyim.
Bu haritada yeneceğiz eminim.
Çok sıkıcı bir harita. Gez gez bitmiyor ve katil de seni bulamıyor yani. Ben de yemin ederim şu an katili bulasım var.
Söylüyor. Yazık yazık kardeşim. Kimi öldürüyorsunuz siz? Kimi öldürdünüz? Yazık günah kardeşim.
Aha Eda abla, Granny burada. Granny burada. Aa, ne? Eda abla şu an ölen kişinin yanına gel. Aksiyon burada. Aksiyon istiyorsan Eda abla ölen kişinin oraya gel.
Burada burada.
Of ya, bu ne ya?
İşte ben de buraya çıkıyorum. Vallahi Kaan nerede? Aha, Kaan'a mı? Galiba Kaan'a.
Bir şey diyeceğim.
Atladım.
Vay delikanlı gönlüm vay sen bu kadar.
Sen bu karısını yine mi yedin? Hadi aç bize. Öğretti. Yine mi sevdin? Bu kadar.
Benim yanıma var mı?
Evet, atlıyor aşağı. At. Ne yapayım Allah?
Düştüm düştüm düştüm. Bak ben buyum. Aa!
Elif, karakterini mi değiştirdin?
Değil mi? Biz şu an
Yok, ben dedemin telefonundan oynuyorum.
Ne yapayım?
Karakterimi değiştirmedi.
Ne yapayım?
Ya bir şey diyeceğim.
Ama yani küçüksünüz yani.
De Eda abla ne olmuş?
Ya hayır olmaz. Hayır sizde yasak. Seyirciler bilir ama.
Ne?
Ne yapayım deyince, ya ne yapayım deyince cevabın ne olacağını biliyor musun?
Yo.
Tamam o zaman öğrenme, boş ver. Seyirciler biliyor.
Arkadaşlar biliyorsanız like atıp bir de yorumlara yazın.
Hayır sakın yazmayın. Çok küçük yaşı.
Yazın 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 yazın.
Yazmayın sakın, Kaan öğrenmesin. Birazcık kötü kelime, birazcık kötü kelime değil. Orta.
Elif sen nereden biliyor?
<laughs> Elif o zaman söylesene. <laughs>
Söyledim ya az önce.
Ha yok bilmiyormuş, nasıl korktum.
Eda abla.
Bir de benden öğrenmesin.
Söyledim ya az önce.
Ya tamam bağırma.
Kötü kelime birisi de o kötü kelime değil, orta.
Kötü kelime.
Neyse ben burada videoyu bitiriyorum ya. Siz bayağı boş yaptınız.
Kaçıyor musun?
Görevini yapıyorum.
Arkadaşlar bu videoyu abone olup videoya da like atın.
Aa, kapılar açıldı. Tamam.
Ondan sonra da yani görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay, öptüm sizi. Ben kaçıyorum.
Arkadaşlar görüşürüz.
Hayır öldüm ya. Öldüm, tam kaçacakken. Ona yakala.
Bye.